Günaydın arkadaşlar. Evet, hadi biraz sabah sporu yapalım. Sabah sporuyla, nefesle uyanalım. Önce kendimizi biraz dövelim. Uyansın beden, uyansın. Vücudumuzdaki bütün birikmiş enerjileri serbest bırakalım. Biraz hareket. Sonra nefes. Yatalım bekçiklerimize, matlarımıza. Sadece nefes alın, verin. Al, ver. Al, ver. Al. Al. Nefes al, ver. Sonra ayaklarımızı uzatıp 2-3 dakika meditasyon yapıp sonra güne başlayabilirsiniz. Evet, her sabah hareket, 10 dakika fazla değil. Hareket, nefes, birazcık dinlenme, sonra güne başlayın. Bütün bolluk, bereket, enerji, bütün o güzellikler sizlerin olsun. Sevgiyle kalın.